Selamünaleyküm arkadaşlar. 13 Ocak 2023 Cuma günündeyiz. Cümleten hayırlı cumalar. Allah hayırlı, bol, bereketli kazançlar, sağlık, sıhhat cümlesine cümlemize nasip etsin. Amin. Köyümüzde bugün hava kapalı arkadaşlar. Meteorolojiye göre bugün saat 8'den sonra akşam kar gösteriyor ve yarın akşam ikindiye kadar kar gösteriyor. %70, %80'lik bir oran var. Allah'ın izniyle yağar inşallah. Çünkü bu sene bayağı bir kurak geçti. Bunun sıkıntısını da yazın çekiyoruz. Sulama ile ilgili, tarla bahçe sulaması ile ilgili, içme suyu ile ilgili. Allah büyük inşallah yağar, bereketli olur. Amin. Şu an saat 11.45 arkadaşlar. Yani cuma namazına ortalama 40 dakika var köyümüzde. Yol çalışmasında top sahamızı, hopalık dediğimiz yer. Yol çalışmasında burayı kum doldurmuşlardı. Fakat ihaleyi alan şirket sonrasında temizlemeden gitti. Bunu gerekli yerlere de bildirdik. Geçen sene miydi? Galiba geçen seneydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Hayrettin abinin çabalarıyla Hayrettin Yıldırım greder geldi. Fakat tam temizleyemedi. Gördüğünüz gibi halen kum çok fazla. Önümüzdeki hafta bununla ilgili tekrar yetkili kişilerle bizzat görüşeceğim hayırlısıyla. Yani bir top alanımız vardı gençlerin. Yani burada top oynuyorduk, vakit geçiriyorduk, spor da yapmış oluyorduk.
Fakat yol çalışmasından sonra yaklaşık 2 yıldır burada top oynayamıyoruz. Çünkü her yer çakıl. Yani Allah korusun burada top oynayalım desek düştüğün zaman kolun, bacağın kırılma, yaralanma çok fazla olur. Şu anda köyümüzde kuru bir soğuk var arkadaşlar. Adeta eli yüzü felç edecek şekilde. Yani şu an videoya çekiyorum fakat ellerim soğuktan uyuşuyor diyebilirim. O kadar ki kuru bir soğuk var, çarpıyor böyle. Kedicik gel, buradayım. Gel. Gel. Evet, bu da köpek gibi. Nereye gitsem bu kedi benimle geliyor. Gel kedicik gel. Gel gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel buraya, gel buraya. Buradan gidiyoruz, gel. Gel.
Kızım. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Cuma'dan sonra yemek vereceğim sana, tamam mı? Gel. Piş, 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 piş. Kedicik. Kızım. Kızım. Yürü yürü. Yürü kızım hadi. Hadi hadi hadi. Ayağımın altında kalacaksın. Yürü. Yürü yürü. Yürü kız. Ne?
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Tekrardan hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.